Kalabalık bir odada bile etrafınızdaki konuşmalar sadece gürültü gibi, gerçek anlam taşımayan boş kelimeler gibi hiç tamamen yalnız hissettiniz mi? Eğer öyleyse antisosyal olmayabilirsiniz. Sadece zeki olabilirsiniz. Yüzyılın en derin filozoflarından biri olan Arthur Schopenhauer, yalnızlığın insanları sevmedikleri için değil, toplumu bir arada tutan illüzyonları gördükleri için gerçekten zeki olduğuna inanıyordu. Zihniniz farklı bir düzeyde çalıştığında, olağan sosyal ritüeller yorucu, anlamsız hissedebilir. Ama izolasyon bir lanet mi yoksa gerçek özgürlüğe giden bir yol mu? Bir düşünün çoğu sosyal etkileşim yüzeysel küçük konuşma ve dedikodu etrafında döner ve aynı senaryoları her gün tekrar eder. Ancak son derece zeki bireyler derinlik ister, gerçeği ararlar, çoğu insanın kaçındığı soruları sorarlar ve bu onları farklı kılar. Toplumun yüzey seviyesi dikkat dağıtıcı unsurlarını gördüğünüzde önemli olduklarını iddia etmek zorlaşır. Ne kadar çok anlarsanız o kadar müstakil olursunuz ve aniden dünya daha sessiz hisseder, yalnız. Ama belki de bu kötü bir şey değil. Schopenhauer, çoğu insanın sonsuz bir arzu, dikkat dağıtıcı ve sosyal doğrulama döngüsü yaşama isteğinden kaynaklandığına inanıyordu. Fakat filozof, bilge, derin iç gözlemin bu illüzyonun ötesini gördüğünü savundu. İnsan bağlantılarının çoğunun gerçek bir anlayış değil, rahatlık üzerine inşa edildiğini kabul ederler ve bunu fark ettiğinizde nasıl geri dönüyorsunuz? Kendinizi yapay hisseden konuşmalara, özgünlükten yoksun ilişkilere nasıl zorluyorsunuz? Birçoğu yapmaz, geri çekiliyorlar. Aidiyetin yorucu iddiası üzerinde yalnızlık seçerler. Ancak yalnızlık sadece bir kaçış değildir. Aynı zamanda bir ağ geçididir. Artık uyma ihtiyacına bağlı olmadığınızda çok daha büyük bir şey kazanırsınız: özgürlük. Sosyal beklentilerin kısıtlaması olmadan fikirleri keşfetme, yaratma, keşfetme özgürlüğü. Tarihin en büyük zihinlerinin çoğu Nietzsche'den Tesla'ya yalnızlığı bir yük değil, bir zorunluluk olarak benimsedi. Çünkü dünya artık sizi rahatsız etmediğinde zihninizin genişlemesi özgürdür. Ama bu yol herkes için değil, yalnız zordur ve ayrılma cesaretini gerektirir. Yani soru şu: zeka doğal olarak yalnızlığa yol açarsa, bu izolasyon bir hapishane mi yoksa gerçek kurtuluşun anahtarı mı? Kendinizi fiziksel yorgunluk yüzünden değil, algıladığınız şeyin ağırlığı nedeniyle sosyal bir etkileşimden sonra bitkin buldunuz mu? Hafif ve zahmetsiz olması gereken konuşmalar bunun yerine çelişkiler, gizli güdüler ve söylenmemiş gerçekler labirent gibi hissediyor. İnsanların söylediklerini duyuyorsunuz. Ama bundan daha fazlası söylediklerini duyuyorsunuz ve bazen bu dayanılmaz. Akıllı zihinler sadece bilgileri işlemekle kalmaz. Emerler, analiz ederler, yıkarlar. Davranıştaki tutarsızlıklar, tonda ince değişimler, konuşulmayan duyguları ortaya çıkaran mikro ifadeler fark ederler.
Ve bu farkındalık seviyesiyle bir yük geliyor. Çoğu insan bağlantı için, eğlence için, aidiyet duygusu için sosyal etkileşimlere girer. Ancak derin düşünürler için her değişim çözmek için bir denklem gibi hissedebilir. Parçaların tam olarak uymadığı bir bulmaca. Kelimeler ve anlam arasındaki boşlukları, görünüşler ve gerçekler arasındaki boşlukları görürler. Ve bunları gördüğünüzde onları göremezsiniz. Schopenhauer, toplumun illüzyon üzerinde geliştiğine inanıyordu. Uyum, ortak anlayış, karşılıklı saygı. Ancak zeki bireyler genellikle kırılganlığını gördükleri için bu yanılsamaya katılmak için mücadele ederler. Kelimelerin ne sıklıkta boş olduğunu, sosyal zevklerin ne kadar maskeler olduğunu, özgünlük genellikle dirençle karşılanırken uygunluğun ne kadar ödüllendirildiğini görüyorlar. Bu farkındalık, başkalarının zevk aldığı zahmetsiz sosyal akışa girmeyi zorlaştırır. Bazı insanlar çelişkileri ve tutarsızlıkları görmezden gelebilirken, derin düşünürler onlar tarafından işkence edilir. Başka bir sorun daha var: anlamlı konuşma arayışı. Çoğu sosyal etkileşim otopilot üzerinde çalışır. Polit değişimler, gündelik şakalar, hava durumu hakkında tartışmalar veya mevcut eğilimler. Ancak derinliği isteyen zihin bu konuda çok az memnuniyet bulur. Amaç varoluş gizemleri, bilincin doğası hakkında konuşmak istiyorlar. Onlar derinlere çekilirler. Ancak konfor lehine derinlikten kaçınan bir dünyada var olurlar. Bu acı verici bir paradoks yaratır, bağlantı isterler. Aynı dili konuşan başkalarını bulmak için mücadele ederler. Pek çok zeki birey, arkadaşlık istemedikleri için değil, sığ etkileşimlerin yerine getirmekten ziyade boşaltıldığı için geri çekilir. Yalnızlığı yanlış değil, zorunlu olarak seçerler. Bir kalabalığın içinde yalnız hissetmek yerine düşünceleriyle yalnız kalmayı tercih ederler. Ancak bu geri çekilme bir maliyetle geliyor. İnsanlar sosyal yaratıklardır ve en bağımsız zihinler bile arkadaşlığın çekilmesini hissederler. O zaman mücadele sadece akıldan değil, kalbin biridir. Derin düşünmek dünyayı farklı görmektir. Ancak dünyayı farklı görmek, genellikle yalnız bir yol yürümek anlamına gelir. Schopenhauer, kitlelerin bir yanılsama dünyasında yaşadıklarına inanıyordu. Sosyal doğrulama, statü ve yüzey düzeyinde etkileşimlerin davranışı dikte ettiği bir alem. Ama bilge, gerçekten zeki, bu cepheden görün. Oyunu tanıdıktan sonra oynamak neredeyse imkansız hale gelir. Schopenhauer için yalnızlık bir lanet değildi. Bu bir ayrıcalıktı. Sosyal onaydan ziyade düşünce içinde tatmin bulan olabilecek, kendi şirketlerinden zevk alabileceklerin, dünyanın yanılsamalarını gerçekten aşmış olanların olduğunu savundu. Çoğu insan buna değer verdikleri için değil, yalnız olmaktan korktukları için arkadaşlık ararlar. Bu, herkesin en büyük zayıflığı olduğuna inanıyordu. Kalabalık bir pazarda yürüdüğünüzü hayal edin. Gürültü, hareket, sonsuz sohbet, ezici, herkes konuşmaya, ticarette, performansta katılıyor. But what if you had no interest in what they were selling? Ya etkileşimlerinin bahanesini görürseniz ve çoğunun sadece bir gösteri olduğunu fark ettiyseniz?
Hala kalabalığın içinde kalır mısın, yoksa sessizce kayar mıydın? Schopenhauer için cevap açıktı: bilge, sosyal doğrulama pazarından ayrılır ve düşüncenin saf olduğu, özgünlüğün korunduğu yalnızlığa geri çekilir. Ancak bu geri çekilme genellikle bir maliyete sahiptir. Dünya, yalnız yürümeyi seçenlere nazikçe bakmıyor. Toplum yalnızlığı başarısız olarak, birinin antisosyal, kibirli veya bağlantı kuramayacağının bir işareti olarak yorumlar. Yet Schopenhauer argued that it is precisely the opposite. Yalnızlığın en yüksek kendi kendine yeterlilik biçimi olduğuna inanıyordu. Artık bir devletin anlam bulmak için dış dikkat dağıtıcı unsurlara bağlı olmadığı bir durum. Gerçekten akıllıca ona istemeyin, gerçeği ararlar ve gerçek çoğu zaman gürültüden ziyade sessizce bulunur. Filozof aynı zamanda entelektüel misantropiden bahsetti. Nefretten değil, anlayışlı bir müfreze biçimi. İnsanların kovaladığı şeylerin, statüs, popülerlik, maddi başarı, şeylerin büyük şemasında anlamsız olduğunun farkına varıyor. Bu gerçeği içselleştirdikten sonra, daha önce olduğu gibi aynı coşkuyla sosyal ritüellere girmek zorlaşır. Bu nedenle bilge, bağlantı kuramadıkları için değil, yüzeysel olana yerleşmeyi reddettikleri için yalnız değildir. İllüzyonda kaybedilen insanlarla çevrili olmaktan ziyade gerçeği arayarak yalnız kalmayı tercih ederler. Bir an için yıllarca gerçeği aramak, kendi bilincinizin katmanlarını derinlemesine incelemek ve toplumun size verdiği her inancı sorgulamak için harcadığınızı düşünün. As a result, you find yourself standing on the outside looking in while the world spins around you. Siz müstakil bir gözlemci olarak kalıyorsunuz. Bu zekanın paradoksudur. Gerçekten anlayış aramak için genellikle sosyal kabulün rahatlıklarından vazgeçmeniz gerekir. Schopenhauer bu fikre yabancı değildi. Onun için bilgi arayışı kişisel bir maliyette geldi. Dünya anlayışınıza ne kadar derin girerseniz, yüzeysel, incelenmemiş yaşamlara razı olanlardan ne kadar uzaklaştığınızı o kadar çok fark edersiniz. Çelişkiler, ikiyüzlülükler ve insan yapılarının kırılganlığını görüyorsunuz ve bu bilgi tarafından güçlenmiş hissetmek yerine genellikle bir yük gibi hissedebilir. Ne kadar çok bilirseniz etrafınızdaki her şeydeki kusurları o kadar çok görürsünüz. Sadece onu çözmek için bırakıldığınızı fark etmek için geniş ve karmaşık bir bulmacanın anahtarı verilmek gibi. Sosyal normların dışında yaşamak sadece yüzeyselden kaçınmakla ilgili değildir. Ruh sağlığından kişisel büyümeye kadar her şeyi etkileyen derin bir psikolojik değişim. Bir yandan bu izolasyon inanılmaz yaratıcılığa yol açabilir. Sosyal yaşamın sürekli dikkat dağıtıcı unsurları olmadan zihin dolaşacak, yeni fikirleri keşfetmek ve sınırsız yaratmak için alana sahiptir. Tarih boyunca en büyük düşünürleri, sanatçıları ve yenilikçileri düşünün. Birçoğu başkalarıyla bağlantı kuramayacakları için değil, yalnızlık talep eden vizyonları olduğu için toplumun saçaklarında yaşıyordu. Onların tecritleri bir hapishane değildi, en derin çalışmalar için verimli bir zemin.
Bununla birlikte aynı yalnızlık da zihinsel bir hapishane gibi hissedebilir. Kalabalıktan ne kadar uzun süre kalırsa duygusal izolasyon ağırlığında gezinmek o kadar zor olur. Dünyanın gürültüsünden uzaklaştıkça bir zamanlar hissettiğiniz boşluğun ezici hissetmeye başladığını görebilirsiniz. İnsanların bağlantı için kablolandığını inkar etmek yok. Yanlış anlaşılmış veya gözden kaçan hissetmenin acısı, hiçbir entelektüel arayışın yatıştıramayacağına dair bir yabancılaşma duygusuna yol açabilir. Buradaki anahtar denge. Paradoks, toplumsal beklentilerden ayrılmanın ve genellikle ona eşlik eden derin yalnızlık ile gelen muazzam özgürlük arasındaki gerginlikte yatmaktadır. Schopenhauer dahil birçok derin düşünür, yalnızlıkta teselli buldu. Ancak bu yalnızlığın hassas doğasını da tanıdılar. Çok fazla ve dünyaya tamamen dokunma riskiyle karşı karşıya kalıyorsunuz. Çok az ve kaçmaya çalıştığınız normlara köle olursunuz. Bu psikolojik ip, sosyal normların dışında yaşamayı hem canlandırıcı hem de yorucu yapan şeydir. Bu yalnızlığın hassas doğası çok fazla ve dünyaya tamamen dokunma riskiyle karşı karşıya kalıyorsunuz. Çok az ve kaçmaya çalıştığınız normlara köle olursunuz. Bu psikolojik ip, sosyal normların dışında yaşamayı hem canlandırıcı hem de yorucu yapan şeydir. Entelektüel bağımsızlık için ödediğiniz bedeldir. Kısıtlamalar olmadan düşünme özgürlüğü, aynı zamanda asla tam olarak uymamanın yükü. Sadece bir an için başkalarının sizin hakkınızda ne düşündüğünü önemsemeyi bırakırsanız ne olurdu? Düşüncelerinizin, fikirlerinizin ve eylemlerinizin başka kimsenin onayına tabi olmadığı bir hayat yaşadığınızı hayal edin. Bu gerçeklikte değeriniz sosyal doğrulama ile değil, kendi standartlarınızla, dünya hakkındaki kendi anlayışınızla ölçülmez. Bu, Schopenhauer'ın sadece değer vermemekle kalmayıp, aynı zamanda saygı duyduğu bir kavram olan düşüncenin gerçek bağımsızlığının özüdür. Schopenhauer, gerçek entelektüel özgürlüğün en büyük engellerinden birinin dış onay ihtiyacı olduğuna inanıyordu. Toplum bizi erken yaşlardan itibaren değerimizin başkalarının bizi nasıl algıladığına bağlı olduğunu öğretir. İster ailelerimizden, akranlarımızdan veya genel olarak dünyadan hayatlarımızı beklentilere göre şekillendirmeyi öğreniyoruz. Ancak bunu yaparken onay ve doğrulama arama döngüsünde sıkışıp kalmış kolektif zihniyetin esirleri oluruz. Kabulü ne kadar çok istersem, özgürce o kadar az düşünebilir ve hareket edebiliriz. Son derece zeki olanlar için bu onay ihtiyacı, özellikle düşünceleriniz doğal olarak ana akımdan ayrıldığında boğucu olabilir. Fikirleriniz statükoya meydan okuduğunda başkalarının onayını aramak sadece pratik değil, aynı zamanda verimsiz hale gelir. Önceden tanımlanmış kalıplara ne kadar sıyırılır, otantikliğinizi o kadar seyrelir. Kendiniz için tam olarak düşünebildiğinizde düşüncelerinizi başkalarıyla hizalamanın anlamını merak etmeye başlayabilirsiniz.
Onay gerektirmeme özgürlüğünün güçlü bir araç haline geldiği yer burasıdır. Kendinizi doğrulama ihtiyacından kurtardığınızda, bağımsız düşünme, yargılama korkusu olmadan fikirleri keşfetme yeteneğinin kilidini açarsınız. Toplumsal kalıplara uymakla ilgilenmeyen kişi, dünyaya kısıtlamalardan arınmış bir açık zihinle yaklaşabilir. Başkalarını bağlayan, yeni olasılıkları keşfeden ve yaratıcılığı sınırlamadan geliştiren varsayımları sorgulayabilirler. Schopenhauer, kendi yolunda bu tür bağımsızlığı savundu. Sık sık uygunluğun tehlikelerinden bahsetti ve bireyleri kalabalığı takip etme baskılarına direnmeye çağırdı. Ona göre dış onay arayışı sadece sığ bir varoluşa yol açar. Bu da daha derin, daha anlamlı gerçek ve kendini anlama arayışından uzaklaşır. Ona göre gerçek bilgelik toplumsal kabul görmede değil, dünyanın yargısına bakılmaksızın özgürce düşünme ve kendi iç vizyonunu kucaklama yeteneğinde bulundu. Bu felsefe kişisel gelişim için derin sonuçlara sahiptir. Başkalarından onay almayı bıraktığımızda gerçekte kim olduğumuzu anlamaya başlıyoruz. Uymak için benimsediğimiz yüzey seviyesi kimliklerinin ötesinde tutkularımızı takip edebilir, meraklarımızı takip edebilir ve beklenenden ziyade bize otantik hissettiren kararlar verebiliriz. Sürekli doğrulama ihtiyacı olmadan yaşama özgürlüğü, kişisel büyümeyi besleyen ve hayatın anlamını daha derinlemesine incelemeye izin veren derin bir kendi kendine yeterlilik duygusuna yol açar. Fakat bu özgürlüğün başka bir katmanı daha var: kendimize verdiğimiz zihinsel kısıtlamalardan bir özgürlük. Çoğu zaman onay arayışı iç şüphelerimizin bir yansımasıdır. Kendimize yeterli olduğumuzu güvence altına almanın bir yoludur. Bu kişisel büyümeyi besler ve hayatın anlamını daha derinlemesine araştırmaya izin verir. Fakat bu özgürlüğün başka bir katmanı daha var: kendimize verdiğimiz zihinsel kısıtlamalardan bir özgürlük. Çoğu zaman onay arayışı iç şüphelerimizin bir yansımasıdır. Kendimize yeterli olduğumuzu güvence altına almanın bir yoludur. Dış doğrulama ihtiyacını serbest bıraktığımızda sadece düşüncemizi kurtarmakla kalmaz. Aynı zamanda bizi gerçekten potansiyelimizi gerçekleştirmemizi engelleyen iç güvensizliklerle yüzleşmek ve iyileştiririz. Bunu yaparken artık başkaları tarafından değil, kendimiz ve dünyayı kendi anlayışımız tarafından tanımlandığımız entelektüel ve duygusal özgürlük alanına adım atıyoruz. Yalnızlık, sürekli sosyal etkileşimi yücelten bir dünyada yanlış anlaşılır. Yalnız kalmak, yalnız olmakla karışmak kolaydır. Ancak yalnızlık seçenler için bir hapishane değildir. Bu bir sığınak, zihnin özgürce dolaşabileceği, yaratıcılığın çiçek açabileceği ve kişisel büyümenin geliştiği bir yer. Schopenhauer, yalnızlığın eşsiz gücünü tanıdı. Ancak daha karanlık tarafına karşı uyardı: izolasyon.
Bu çift kenarlı kılıcın ustalaşmasının anahtarı, duygusal veya sosyal izolasyona yol açmasına izin vermeden yalnızlığı kucaklamaktır. Schopenhauer'ın iddia edeceği gibi sır, yalnızlığa bir kaçınma aracı olarak değil, iç barışı ve büyümeyi geliştirmek için kasıtlı bir seçim olarak yaklaşmaktır. Yalnızlıkta genellikle dünyanın gürültüsüyle boğulan derin yansımalar için yer vardır. Bu sessiz anlarda en çok otantik benliklerimize bağlı olduğumuz, gerçekleşmiş hissetmek için sosyal yaşamın dikkat dağıtıcı unsurlarına ihtiyacımız yok. Aksine kendi içimizde amaç buluyoruz. Yalnızlık, kim olduğumuzun özüyle yeniden bağlantı kurma, gerçek doğamızı gizleyebilecek sosyal beklentiler ve yargılar katmanlarını dökme fırsatı sunar. Bununla birlikte Schopenhauer'ın da belirttiği gibi hassas bir denge var. Yalnızlık çok fazla alınırsa gerçekten izolasyona girebilir. Çevremizdeki dünyadan ne kadar uzun süre ayrılırsak, duygusal ihtiyaçlarımızda gezinmek ve anlamlı insan bağlantılarından gelen zenginliği deneyimlemek o kadar zor olur. En yaratıcı ve anlayışlı bireyler olan en bağımsız düşünürler bile bağlantı anlarına ihtiyaç duyar. İlişkiler özgünlüğe dayandıklarında iç büyümemizi yansıtan ve tek başına ulaşamayacağımız perspektifler sağlayan aynalar olarak hizmet eder. Bu ilişkiler olmasaydı sadece başkalarından değil, dünyanın kendisinden çok içe odaklanmış, bağlantısı kesilmiş olma riskiyle karşı karşıya kalıyoruz. Peki, yalnızlığı tecrit etmeye düşmeden nasıl kucaklarız? Cevap dengede. Yalnızlığın sunduğu sessiz tefekkür için alan yaratmakla ilgilidir ve aynı zamanda zihninizi ve ruhunuzu besleyen gerçek bağlantılar arar. Değerlerinizle rezonansa giren, büyümenizi teşvik eden ve bireyselliğinizi onurlandıran ilişkileri geliştirin. Bu bağlantılar, bağımsızlığınızdan ödün vermeden ihtiyacınız olan duygusal beslemeyi sağlayacaktır. Yalnızlığı kişisel gelişim için bir araç olarak kucaklayın, ancak yolculuğunuzda topluluğun önemini de kabul edin. Bu dengeyi bularak yalnızlık potansiyel bir tuzaktan daha fazla yaratıcılığa, daha derin anlayışa ve daha otantik yaşama dönüşür. Kendi şirketinizde rahat olmayı öğrenmekle ilgili ama hala dünyaya açık. Bu, zihninizi keskinleştirmek ve amacınızı geliştirmek için zamanınızı tek başına kullanmak ve daha sonra müstakil bir gözlemci olarak değil, kendinizin daha iyi gerçekleşen bir versiyonu olarak dünyaya geri adım atmakla ilgilidir. Bu fikirlerle rezonansa girdiyseniz ve kendinizi ve dünyayı anlamaya yönelik yolculuğun yeni başladığını hissettiyseniz, sizi bu topluluğa katılmaya davet ediyorum. Amaç ve sonra müstakil bir gözlemci olarak değil, kendinizin daha iyi gerçekleşen bir versiyonu olarak dünyaya geri adım atmak. Bu fikirlerle rezonansa girdiyseniz ve kendinizi ve dünyayı anlamaya yönelik yolculuğun yeni başladığını hissettiyseniz, sizi bu topluluğa katılmaya davet ediyorum. Hayatı görme şeklinizi değiştirebilecek gelecekteki bilgileri kaçırmayın. Şimdi abone olun, bu videoyu bir başparmak verin ve yeni bir yüklemeyi asla kaçırmamak için bildirim ziline basın. Her gün böyle videolar yayınlıyorum. Psikoloji, felsefe ve kişisel gelişimin derin konularını araştırıyorum.
Bu kendini keşfetme ve entelektüel özgürlük yolculuğuna birlikte devam edelim. Kendiniz düşünmekten korkmadığınız zaman izlediğiniz için teşekkür ederiz ve unutmayın.